Bunu biliyorsunuz değil mi?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G e, Mobile çekeceğiz.
Mobile.
İşte neyse. Ondan ben daha ben daha biraz acemiyim yeni başladığım için.
Oynuyoruz.
Bugün bayağı bir
Arkadaşlar çok acemi. Arkadaşlar çok acemi. Daha oyunu bile bilmiyor.
bugün bugün biraz <laughs> yorulduk.
Silah almasını bilmiyor.
Bugün biraz yorulduk artık. Kaçıncı oyunumuz? Ve toplam Among Us'la beraber kaç tane video çektik? sekiz oldu mu?
sekiz oldu.
Bence geçti bile sekiz.
Bak sen nerede?
Heh, oğlum ben çatının üstündeyim lan.
Yok lan sekiz daha.
Şimdi o, şimdi şey oldu.
Ben de diyorum.
Şimdi şey oldu bende oyun.
Nasıl ışınlandın oraya diyorum.
Şimdi düzeldi bende oyun. Az önceden beri böyle girip çıkıyordum yerin altına.
Ben ben de bir şey diyecektim. Sen de oraya nasıl ışınlandın dedim bir an. Çünkü hileymişsin. Efendim hileymişsin. Şerefsiz.
Hayır oğlum, ben hile değilim.
Efendim altta en alt katta şey var. Ee, vektör var.
Bu P U B G'de de mi hile var?
Saçmalama. Ne?
P U B G'de de mi hile var?
Oğlum P U B G'de tabi. P U B G'de daha beter.
Değil mi? Ben daha P U B G'de o hile yok diye oynuyordum lan.
Efendim oynuyor.
Aa, sırt çantası ha.
Efendim P U B G'de öyle böyle hileler yok efendim. Onlar yüzünden ben kaç tane eksi yedim efendim bir görsen halimi.
Eksi mi?
Aga be.
O ne demek?
O hilecilerden çok çektik biz efendim. Rank kasarken çok çektik efendim bizi o hilecilerden.
Hmm, iyi çektiyseniz.
Barışçı ile birlikte o hileleri bitiriyoruz. Arkadaşlar Barışçı'ya abone değilseniz de Barışçı'ya abone olabilirsiniz.
Mehmet yanlış kanal tanıtımı yapıyorsun oğlum. Bizim kanal kan- tanıtacaksın.
Yok la Barışçı, Barışçı'yı kanalı tanıtsak ne olacak?
Tamam arkadaşlar bak Barışçı'yı bir de Enes Batur.
Adam iyi oyuncu.
Yok lan, Enes Batur'un sadece <laughs> yanlış oldu.
Enes Batur ne alacak?
Enes Batur'un sadece zaten bir videoda.
Arkadaşlar
Oha, dört x buldum lan.
kanka onu bana verse benim kar doksan sekizim var.
Benim de M on on dört'üm var.
Oğlum o dünya <laughs> o vurmuyor İrfan. O adam vurmuyor.
Aha, iki x buldum. Ha.
Kaç x?
iki.
iki. Ha iki x ben sevmiyorum. Bok gibi.
Bende dört x var, iki x var bir de.
iki x'i sevmiyorum. Ha bende de dört x var şu an.
Aha, altı x.
Oğlum altı x'tir lütfen Allah'ını götünü sıç bokunu yiyeyim onu bana ver lütfen.
Hayır oğlum, benim altı x.
<laughs> Abi sıç bokunu. Lütfen çok cahilsin.
Vermem. Seni ellere vermem.
Yo ben de buldum.
Ben de altı x buldum kardeşim. Hayırdır? Ben de yukarıda buldum altı x'i. Hayırdır? Senin artistliğin kime yani?
Sana.
<laughs> Ben de buldum çünkü. O yüzden mi kafa tutuyorsun bana? Oğlum ben ne aldım lan? dokuz milim almışım.
Evet bir tane. Evet araba bulursan söyle de deneyelim. Şeyi. Benim yapabilmiş miyim? Şeyi diye.
Sen yapamazsın ki oğlum.
Hayır oğlum.
Gez.
Çık- çıkabiliyor muyum diye deneyelim bir. Hani arabadan arabadan inebiliyor muyum diye.
Ben ne yapıyorum ya?
Arkadaşlar bak şimdi e, size iki üç kanal söyleyeceğim. Gerçi onların bize fazla ihtiyacı yok da. Bizim daha sekiz abonemiz mi daha var? yedi abonemiz. En son dokuzda da çıkmış iki şerefsiz abonelikten.
O şerefsiz deme lan. Öyle izleyiciler öyle deme.
İzleyicilere demiyorum ki ben abonelikten çıkanlara diyorum.
Mustafa'dır lan o.
Mustafa bize abone değil oğlum.
Ha o da o Mustafa'ya söyleyeceğim ben. Mustafa şerefsiz. Neden bir daha bana değilsin lan diyeceğim.
Evet zaten abi bak. Şimdi bizim abonelerimizin e, iki, yo dördü benim bot hesabım. Yani benim yan hesabım. E, sonra
Benim de iki tanesi. Benim de iki tanesi.
yani altı yapar. altı tanesi bizim, e, bir tanesi bir tanesi başka biri olmuş bir tane.
Aynen.
Şaka lan şaka. Benim iki tane bot hesabım var maalesef. Hatta dört tane var da. Bak yemin ederim dört tane var. Aha oğlum alan geliyor. Oğlum dört tane var da.
Efan dur.
Dört tane var da ben ikisiyle abone oldum.
Efan gel. Efan.
Gelemiyorum.
Efan dur. Efan arabadayım şu anda. Efan arabadayım, arkandayım. Efan. Arkandayım.
Oğlum gel beni al.
Oğlum arkandayım.
Al beni. Oğlum al al.
<laughs> Gel. Atla.
Bindim.
Bir.
Koş koş.
Efan. Senle e, P U B G oynamak troll ya. Efan durdum burada. Efan atla hadi.
Oh indim lan, inmeyi öğrendim.
Atla. Hadi atla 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 atla.
Evet bak F'den biniyorum.
Aferin lan.
Evet az önce düzelttim bak. F'den biniyorum, F'den iniyorum geri. Bak.
Zaten öyle oluyor.
Hayır oğlum az önce ben yaptım.
Ataz neden indin? Ataz neden indin?
Ben bunu Light'ta çok güzel yapıyordum da ama şu anda yapamıyorum. Hava uçma bug'ını.
Aha tava aldım tava. Aa bir de sargı bezi aldım.
Efendim çok güzel. Efendim çok iyi halt yedin.
Ben geri arabaya gidiyorum seni. Seni bırakıp da gideceğim.
Efendim öyle bir şey yap valla. Efendim red zone var.
O kim?
<laughs> Bilmiyorum ki. Bot geldi galiba. Efendim bot öldü.
Oğlum bu araba yanıyor mu lan?
<laughs> Evet. Efendim bir, bir tane daha mermi atarsam ölürsün bak. Efendim in ondan.
Şerefsiz seni.
Efendim yanından çekil Efendim yanından çekil patlatacağım. Efendim in Efendim. Efendim çık git git Efendim git Efendim in Efendim in.
Bırakmam arabamı. Oğlum bak böyle emektar arabamızı elletmem kimse.
Efendim patlayacak Efendim. <laughs> Efendim Efendim Red zone indi.
Oğlum patlatma lan.
Ah, kaç Efendim red zone geldi. Efendim red zone var.
O kim? Nerede? Hangi tarafta?
Kafamızda Efendim kafamızda.
Hani lan?
Araba patladı Efendim.
Şerefsiz.
Efendim araba patladı. <laughs> Efendim sen çok güzelsin ya. <laughs> Efendim senin kafan güzel galiba. Oğlum ben buradayım. Ben buradayım.
Oğlum bizim evde bugün pa... Aha.
Ben buradayım.
Ha, hadi lan sen vuruyorsun değil mi?
<laughs> Ne oldu?
Evet arkanda adam var.
Ya yürü git hadi yürü.
Oğlum bekle lan.
Alan geldi. Efan alan geldi. Efan alan geldi.
Oğlum arabayı patlatmasaydın. Şerefsiz seni.
Efan. Efan. Efan sen alanı öleceksin kesinlikle. Efan alanı öldü arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun.
Oğlum o kadar salak değiliz lan.
<laughs> O kadar salaksın sen. He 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 he. Adam var Efan. Efan adam var.
Adamla uğraşamam şu anda.
Efan götümüzde adam dolaşıyor.
Hani lan?
Efan görmüyor mu? Efan. Araba işaretliyorum Efan, git onu al gel.
Salak ben de gördüm herhalde onu.
Efan şurada. Sen git onu al gel, ben loot yapayım onu. Sen alıp gelirken ben loot yapayım Efan.
Ben de seni bırakıp da kaçayım değil mi?
Aynen. Ya yapma öyle bir şey. Ha. Efan adam var, arkada adam var. Efan arkada adam var.
Hani?
Efan sana sıkıyorlar. Efan sana sıkıyorlar. Efan sana sıkıyorlar.
Bana sıkan yok.
Efan arkada adam sıkıyor.
Adamı görmeye çalışıyorum şu anda. Efan al beni.
Ne oğlum bana? Al beni, al al.
Efan ateş.
Al beni.
Efan yürü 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 yürü.
Gel.
Yürü gel Efan. Efan bırak. Sen sürme. Efan sen sürme.
Bin arkama.
Enter'a bas. Enter'a bas. Enter'a bas.
Hayır, bin arkama.
Enter'a bas.
Bin arkama.
Efan, Efan dümdüz git. Efan dümdüz git.
Sen bilirsin.
Efan araba adam var hem burada. Efan sen süreceği arabayı.
Mehmet hem bak sen daha güzel savunursun bizi.
Efan alan geliyor. Efan alan geliyor.
Oğlum bir dakika lan, alandan kaçmak için buraya gitmemiz lazım.
Efan adam var. Efan önümüzde adam var. Şurada adam var.
Oğlum göremiyorum.
Efan şurada adam var. Oğlum orada bak canavar kamyon var.
Hani lan?
Efan dur dur burada dur. Efan dümdüz dümdüz bas. Efan. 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 Efan bırak Efan bırak arabayı bırak.
Bas bas bin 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 bin.
Efan bırak Efan burayı bırak.
Bin oğlum bin.
Efan bırak ben süreceğim Efan ben süreceğim bırak.
Lan ben ben basıp gideceğim. Oğlum bak basıp gidiyorum.
Efan Efan. Efan bırak bırak ben süreceğim Efan sen süremiyorsun. Efan yürü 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 Efan yürü. Efan seni süreceğin arabayı sokam.
Oğlum bak. Senin yüzünden öleceğiz Mehmet. Sıçıyoruz. Hayır.
Efan seni süreceğin arabayı sokayım. Efan daha hızlı git.
<laughs> Ölmedik.
Sen daha hızlı git. Efan alanı sikeyim. Ha. Oğlum nerede nasıl? What? What? Nereden sıktı o?
Oğlum nereden öldük lan?
Nerede? Ha adam hile ne hilesi ya, adam şeymiş, e-sporcuymuş maşallah.
Ha.
Adam maşallah e-sporcuymuş. Ad- adam tek attı valla.
Ee, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar.
Adama
Ee, bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Mehmet bu arada sen az önce orada e, o kadar bana ben süreceğim diye ısrar etmeseydin şimdi kazanırdı. Şimdi belki ölmezdim.
he bok kazanı.
Şimdi belki ölmezdim.
Bak bok. Aynen aynen.
Oğlum vallahi öyle lan. Orada ben süreceğim diye ben seni vallahi bırakıp basıp gittim.